Evet, selamlar arkadaşlar hepinize. Draft'a başlayacağız. Online draft. Evet, draft'a başlayalım. Bakalım ilk turdan elenmeli draft. Totemimizi de yapıyoruz. Mecbur 4-4-1-1 aynen. Yani alışık olmadığım oyuncuyla çok rahat oynayamıyorum. Kaptan Crespo. Gelsin mi Crespo? Gelsin ya. Son adam. Hadi bakalım kim geliyor? Kötüler geldi tabii ki de. Evet, Brezilyalı, Fransız ya da Premier Lig'den. Verecek mi bakalım? Fransız verdi. Brezilyalı da verdi. Harika. Süper abi. Sen gel. Oo, güzel bir draft. Güzel, güzel, güzel. <clears throat> 189. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel. Owen'lar, Haciler, Zanettiler, Kanteler. Oo, Yam Yam Campbell var burada da. Zidane'a bir yer değiştireceğiz.
Lucas attı. Gösterdi kendini, attı. Lucas attı. Sağ ayağıyla attı hem de. Ronaldinho. Golleri izleteceğiz ya. Seyirciler için izletiyoruz. Ronaldinho attı. Lüle lüle saçlarıyla tekte vurabiliyorum, tekte pas atabiliyorum. Ne yaptılar? Serverları mı iyileştirdiler bunlar ya? Aa, çok fantazi yaptım ya. Ne gerek vardı plaseye? Laps diye yapıştır. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. 4 oldu. Çıkmıyorsun, eyvallah. 5'te mi start geldi? Bu mu yani? 15 şut, 10 kaleye bulmuş. Obla Dwight. O 5 daha önce gelebilirdi yani. Evet, draft ikinci maç. Bakalım bakalım. Oo, Garrincha'lar, Haciler, Ronaldo'lar, Scream, Cross'lar. Hadi bakalım. Crespo geçen maç gol attı mı ya? Ronaldinho! Ronaldinho! Harika vurdu ya. Aman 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 aman. Döndürmeyin. Wijnaldum bir plase de ondan geldi. Aa, çok kötü ortaya. Vur. Oğlum vur. He? Vur yani onu. Aa, çok boş kaldı ya. Drag back yemekte iyiyim harbiden ya. Dün hele var ya Fatih. Öyle drag back'ler yedim ki kendime vurasım geldi ya. Ha, adamın drag back yapacağı o kadar belli ki. Yiyorum ama yine. Hakkını veriyorum yani yerken. %100 yiyorum drag back'i. Evet, ikinci maç 3-2. Son dakikalar biraz riske girdik ama rahattı genel anlamda. Draft yarı final. Bakalım. Finale çıkabilecek miyiz? Salah var. Team of the Year adayı Wijnaldum'da De Jong var. Messi var. Adamı bayağı güçsüz kadro gitmiş ya. Ya da yedekleri mi sağlam? Crespo attı golünü. Muhabbet arası yazdık bir tane. Oradan reklamlar gelsin falan filan. Onun peşinde yani. 2 oldu. Falan komik olaylar yaşanıyor yani. Laf arasında da çakıyoruz golleri bu arada. Onu da şey yapacağım hani paylaşacağım link olarak. Adamlar çok güzel anlatmışlar. Çık be kardeşim artık, hadi 4 oldu. Diyebiliriz.
Duruyor mu bilmiyorum da. De Gea ne yapıyorsun abi? Allah aşkına ya. Penaltı. Biraz uzun olacak ama yapacak bir şey yok. Garrincha Show. İzleteceğim bunu ya. Ne yazık ki. Çok skill move yapmıyoruz ama. Vay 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 vay. Ne güzel gökkuşağı yaptı ya. Vay kardeşim hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? O da böyle yapardı.
Evet, draft final maçı neyse. Şunu bitirelim bir de.
Yuu, bu nasıl kadro lan? Nasıl oldu bu?
Draftlar artık böyle ya. Kim geliyor?
Rakip.
Yine Fenerbahçeli bir arkadaş mı bu? Herhalde Fenerbahçeli.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik diyelim. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için, izlediğiniz için. Sonraki yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.